Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Bölme Bölünebilme Test 3 sayfa 40 ve 41 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıdaki verilen bölme işlemine göre A'nın C türünden ifadesi nedir? İlk önce bölme işlemimizdeki değerlerini yapalım. Bir oluşturarak bölünen sayıları bir bulalım. A sayımız bölenle bölümü çarptım. 2 tane B. Üzerine ne ekledim? Kalanı ekledim. Artı 1. Ve yine B sayımız yine bölenle bölümü çarptım. 3 tane C artı nedir? 2'dir. Şimdi bakıyorum şıklara, hepsi C türünden verilmiş. Zaten A'nın C türünden ifadesi isteniyor. O zaman ben B gördüğüm yere A'da direkt 2, 3 tane C artı ne yazayım? 2 yazayım. A sayım o zaman 2 tane B'ye eşitmiş. B'yi biliyorum ben. B değerim ne? 3C artı 2 artı sonda kimin var? 1'im var. 1'i unutmuyoruz. Hemen A sayım buradan 2 ile 3C'yi çarptım. 6C, 2 ile 2'yi çarptım. 4 içeriye de attım. Artı 1 dedim ve buradan 6C artı 5 olarak kimi bulduk? A sayımızın C türünden değerini bulduk. Birinci sorumuzun cevabı nerededir? E şıkkındadır ifade olarak. Geldim ikinci sorumuza, hemen bakalım ne diyor, uzun bir soru. Onur bilgisayarın video oynatma programına kayıtlı 1'den 10'a kadar numaralanmış 10 adet şarkıyı rastgele modunda dinleyecektir. 1 ve 10 dahil olmak üzere bu modda X nolu parça çaldığında hemen ardından Y nolu parça çalınmaktadır. Y sayısı yani çalınacak parça, ikinci parça 6x yani 6 ile çalan parçanın sayısını çarptığımızda 11 ile bölümünden kalanına eşittir demiş. Tamam. Burada ilk olarak Rüzgar adlı parçayı çaldık. Parça dinlendiğine göre dinleyeceği 5. parça kaçtır? Şimdi birinci parçayı şuraya yazıyorum. Bakın birinci parça kimmiş? Rüzgar. Bakıyorum nerede? 4 numarada. 4 burada. Şimdi ikinciyi bulalım. İkinciyi bulmak için şuraya ikinci parça diyorum. İkinciyi bulmak için 6 ile önce neyi çarpıyorum? 4'ü. 6 ile 4'ü çarptım. 24. 24'ün 11 ile bölümünden kalan nedir? 2'dir. O zaman ikinci olarak ikinci parçayı çalacağım. Yani kimi çalacağım? Aynanın arkadaş parçasını. Daha sonra üçüncü parçaya geliyorum. Ne yapıyorum? Bu sefer 2 ile 6'yı çarpıyorum. 6 ile 2'yi çarptım. 12. 11 ile böldüm. Kalan nedir? 1. Üçüncü çalacağım parça 1 numaralı parça. Barış Akarsu'nun Gözlerim parçasıymış. Dördüncü parçamıza geliyorum. 6 ile 1'i çarptım. 6. 6 11 ile bölünmez. Direkt kalandır. Yani direkt 6 olarak ne yaptım? Yazdım. 6. parçayı çalacağım. 6. parça bakıyorum. Coşkun Sabah'ın Aşığım Sana parçası. Artık 5. parçaya geldim. Ne yapıyorum? 6 ile 6'yı çarptım. 36. 36'yı 11'e böldüm.
3 kere 11 33. Kalanım nedir? 3'tür. Yani 3 nolu parçayı çalacakmış. Barış Manço'nun Ayı parçası. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. İkinci sorumuzda. Geldim üçüncü sorumuza. Hadi bakalım beraber. Bir tam sayının karesine eşit olan sayı karesel sayı denir. Bunu biliyorum. Buna göre 3 basamaklı en büyük karesel sayı. 3 basamaklı en büyük karesel sayı 900'lerdedir. 30'dan sonraki 31'in karesi. Hemen şurada bulayım 31'in karesini, bakıyorum. 1 kere 31 31, 3 kere 31 93, 961 geldi. Bu da nedir? 31'in karesidir dedim. Peki buna göre en büyük karesel sayı aşağıdakilerden hangisine tam olarak bölünür? 31 asal sayı olduğu için zaten direkt 31'e bölünür. Cevabım nerededir? E şıkkındadır. Direkt 3. sorumuzda. Yani esasen burada bize sorduğu şey 3 basamaklı en büyük karesel sayı nedir diye de sorulabilirdi. Dördüncü sorumuza geldim. Bakalım beraber. Rakamları farklı 3 basamaklı 2AB bir çift sayıdır. O zaman B'nin değeri 0, 2, 4, 6, 8. Tamam. Bunu niteledim. 2AB sayısı 3 ile tam bölünmektedir. Tamam. A'yı bilmeden buna yorum yapamam. 2AB sayısının 3 eksi 5 ile tam bölünmektedir. Yani sayıya ne yaparsam 3 çıkarırsam 5 ile tam bölünürmüş. O zaman B değerim ya 3 olur. Çünkü 3 çıkarttığımızda B sayısını 3 eklemem gerekiyor. Ya da 5'in 3 fazlasından ne olur? 8 olur. Peki 3 olabilir mi? Hayır, olamaz. Niye? İfade nasıl bir sayıdır diyor. Çift bir sayıdır. O zaman B kesinlikle şunlardan sadece 8'i sağlamalı. Yani sayım 2A ne geldi? 8 sayısı. Peki bu sayı 3 ile ne yapıyormuş? Tam bölünüyormuş. O zaman sayının rakamlarının toplamı 3 veya 3'ün katı olmalı. 8A artı 2 3'ün katı olmalıdır diyorum. 10 artı A 3'ün katı olacaksa 10'a en yakın 3'ün katı 12 var. A 2 olur. 5 olur. 8 olur. Bak soruda ne diyor? Rakamları farklı diyor. O zaman 2 de olmaz. 8 de olmaz. A yalnızca kim olur? 5 olur. Yani benim sayımda A'mız değer olarak 5. B'miz de neymiş? 8'miş. A çarpı B soruluyor. 5 çarpı 8'den tertemiz 40 sonucunu 4. soruda D şıkkında bulabilirim diyorum. Geldim 5. sorumuza. Ozan'ın yaşının 9 ile bölümünden kalan 4'tür. Ozan ile o zaman Ozan'ın yaşını şöyle niteleyelim. Ozan 9 ile bölündüğünde x bölümünü versin. Artı 4 diyeyim. 4 kalanını versin.
Ozan ile Sercan'ın yaşlarının toplamı Ozan artı Sercan neymiş? 9 ile bölünen bir sayı, yani 9'un katıymış. Buna göre Sercan'ın yaşı kaçtır? X'e 1 verelim. O zaman Ozan'ım ne olsun? 9 kere 1 9 artı 4'ten Ozan'ı 13 olarak kabul ettim. O zaman 13 ile Ozan'la, daha doğrusu şunu sildim. Direkt 13 ile direkt Sercan'ın yaşının toplamı 9'un katı olacakmış. O zaman 13 üzerine ne eklersem 9'un katı olan bir sayı elde ederim. Zaten soruda da olabilir demiş. O zaman şıkkı irdelemem gerekiyor. 13 ile 13'ü topladım Sercan'ı 26, 9'a bölünmez. 13 ile 18'i topladım 31, 9'un katı değil. 13 ile 23'ü topladım 36, 9'un katıdır. 13 ile 25 topladım 38, 9'un katı değildir. 36 ile 13 topladım 49, direkt 9'un katı değildir. Sadece sağlayan şık C şıkkıdır. O zaman Sercan da yaş olarak kaç yaşında olabilirmiş? 23 yaşında olabilirmiş. 5. sorumuz C şıkkındadır. 6. sorumuza geldim. Banka hesabında 78 eurosu bulunan bir müşteri parasının tümünü TL'ye çeviriyor. Tamam. ATM cihazından parasının tamamını çekmek isteyen müşteri ATM'nin 10 TL'lik tüm katları şeklinde para ödediğini görüyor. Yani onun katlarının dışında paraları alamayacak. Atıyorum 36 liramız var. 3 tane onluktan 30 lirayı çektim. 6 lira ATM'de kalıyor. 1 euronun 6,5 TL olduğu bilindiğine göre müşteri bu ATM'den çekebileceği maksimum parayı çektikten sonra hesabında ne kadar para kalır şeklinde bir ifade sorulmuş. 1 euro eğer 6,5 euro liraysa 78 ile neyi çarpacağım? 6,5 çarpacağım. Şöyle 78 çarpı 65 yapalım. Virgülü bir basamak ne yaparız? Direkt sola kaydırırız. 5 kere 8 40, 5 kere 7 35, direkt 4 elde 39. 6 kere 8 48, 6 kere 7 42, 4 elde 46. 8 9 17, 9 10, 500, 5070, bir virgül kaydırdığımızda direkt hesapta ne kadar paramız var? 507 TL'lik bir paramız var. Bu 507 TL'nin 500'ünü çekebilir onun katı olduğu için. Yani ifadeyi şöyle düşünün. 500 artı 7 TL olarak düşünürseniz şu 500'ü çeker, geriye ATM'de ne kadar? 7 TL'si kalır. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. 3 basamaklı 8 AB sayısı için 3 ve 5 ile tam bölünüyor. Rakamların içerisinde tek sayı yoktur. O zaman 3 ve 5 ile bölünüyorsa 5 ile bölünebilme kuralını işletirsem konuşamadım da. İşletirsem son basamağı ya 0 olur ya da 5 olur. Rakamlarının içerisinde ne diyor? Tek sayı yoktur diyor. O zaman 5 olamaz. Yani B değerim ne olacak? 0 olacak. Tamam.
8A0 sayısı için ifade aynı zamanda 5 ile bölünebilme işlettikten sonra 3 ile de tam bölünmesi gerekiyor. O zaman sayının rakamlarının toplamı 3 veya ne olacak? 3'ün katı olacak. Hemen 8 artı A artı 0 değer olarak ne diyeceğim? 3'ün katıdır diyeceğim. Şimdi 8'e en yakın 3'ün katı kim var? 9 var. O zaman A'mızın birinci değeri veya en küçük değeri nedir? 1'dir. Üçer üçer ekleyerek gidiyorum. 3 ekledim 4, 3 ekledim 7. Sayı da bana şunu vermişti. Direkt ne yok içerisinde? Tek rakam yok. O zaman A'mız ne geldi? 1 ve 4 1 ve 7 olamayacağı için 4 geldi. Zaten A rakamı kaçtır diyor. 4'tür diyor. 7. sorumuzun cevabı C şıkkındadır. 8. sorumuza geldim. İfadeler verilmiş, A ve B ifadeleri. A küp artı B kare toplamının 9 ile bölümünden kaçtır? Bak ben burada yine kalanlar üzerinden hareket edeceğim. 5, 9, 12, 13. 9 ile bölünebilme kuralımız neydi? Sayının rakamlarının toplamı 9 veya 9'un katı olacaktı. 13'ü 9'a böldüm. O zaman A'mızın kalanı nedir? 4'tür. Yine aynı mantık B'ye de geliyorum. 9, 18, 24, 25. 25'i 9'a böldüm. 2 kere 9, 18. Ne kaldı B'den de? 7 kaldı. Şimdi bu kalanları tekrardan yerine yazıp 9 ile böleceğim. A'nın kübü yani 4'ün kübü. A gördüğüm yere 4 yazdım. Artı B'nin karesi 7'nin karesinin 9 ile bölümünden kalanını bulacağım. 4'ün kübü 64. 7'nin karesi de ne geldi? 49. Topladım. 100, 113 ifadesi geldi. Bakın bunu da n bölümünden 9 ile bölümünden sayının rakamlarını topluyorum. 3 artı 1 artı 1'den 4, 5. Zaten 5 9 ile bölümünden ne eşittir? Kalan eşittir. Dolayısıyla cevabımız nerededir? C şıkkındadır. 8. sorumuzda. Geldim 9. sorumuza. Boyları 170 ve 200 arasında olan Dilan ve Fırat'ın aralarında aşağıdaki konuşmalar geçiyor. Benim boyum 9'un tam katı olan bir sayıdır. Kim demiş bunu? Fırat demiş. O zaman Fırat 170 ile 200 arasında 171 alır. 9'ar 9'ar artırıyorum. 180 alır. 189'u özür dilerim. Evet. 171, 180, 189, 100 direkt ne geldi? 98'i alır. Bunun dışında da bir değer almaz. Dilansa diyor benim boyum senin boyundan 4 santim eksik olup 5'in katıdır diyor. 5'in tam katıdır diyor. Şimdi bakın soruda zaten direkt sorunun cevabı esasen B şıkkı. Ben bilerek uzatıyorum. Neden B şıkkı hocam? Dilan 5'in tam katıdır dediği için esasen burada Dilan'ın 5'in katı olan şıklarda sadece verilen zaten kim var? 185 santim var. Yani soruya hiçbir şey yapmadan direkt sorunun cevabını B şıkkı diyebilirsiniz. Ama ben açıklıyorum. Fırat'ın boyunu niteledikten sonra Dilan'ın boyunu bulacağım. Dilan'ın boyu Bir sayıdan 4 çıkarıldığında 5'in katı olması gerekiyormuş. 198'den 4'ü çıkarttım 194, 5'in katı değil. 189'dan 4'ü çıkarttım 185, 5'in katı. 180'den 4'ü çıkarttım 176, 5'in katı değil. 171'den 4'ü çıkarttım 167, 5'in katı değil. Direkt cevap 185 çıkar. Buradaki yaptığım işlemlere göre. Ama işlem yapmaya gerek yoktur. 5'in katı denmiş. Şıklar biraz düzensiz hazırlanmış. Hepsini 5'in katı olarak verilseydi birazcık daha seçiciliği artardı soru için. Evet, geldim 10. sorumuza. Ne diyor? Şunu diyor. ABC birer çift rakam olmak üzere, yani 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamlarını yazabilirim. A B'den küçük, B de C'den küçük. Buna göre 3 basamaklı A. A dediği için bakın A'ya 0 yazamayız. O zaman 0'ın dışındaki neyi kullanacağım? Rakamları kullanacağım 10. sorumuzda. Peki hemen bakalım. Buna göre ABC sayıları 3 ile de tam bölünebilen sayılar varmış. Önce bir ABC sayılarımızı yazalım. 3 ile yazılan 246 olur. Sıralama A küçüktür B küçüktür C şeklinde 248 olur. Başka 268 olur. Bir de ne ile yazabiliriz? 4 ile yazabiliriz. 468 olabilir. Bakın 4 tane sayı yazabilirim. Peki bu sayıları yazdıktan sonra artık 3 ile tam bölünen demek ne demek? Sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı olması demek. 6, 10, 12 3'ün katıdır. 8, 12, 14 direkt 3'ün katı değil. 8, 14, 16 3'ün katı değil. 6, 10, 18 3'ün katıdır. Bakın iki tane sayıyı bulduk. Bu sayıların bana ne isteniyor? Toplamını istiyor. 246 ile 468'i ne yapalım? Toplayıverelim. 8, 4, 12, 10, 11, 4, 6, 7, 700, pardon şurası 8, 6, 14 olacak. 714 cevabımız nerededir? 10. soruda A şıkkındadır diyebiliriz. 11. ve testimizin son sorusuymuş. Hadi beraber bakalım son sorumuza. Bir dikdörtgenin içine yazılan rakamları birbirinden farklı en doğal sayının en sağındaki rakam siliniyor. 523 için 3'ü silmiş ve kalan sayı rakamları yerleri değiştirilmeden 52 kaldı. Bu silinen sayıya rakama bölünüyor. 52'yi 3'e böldüm. Bu bölme işleminde elde edilen kalan bu sayının artığıdır denmiş. O zaman 52'yi 3'e böldüğümüzde 3 kere 17 51, kalan 1'dir. Artık 1'dir. Tamam. A36 sayısının artığı 3 olarak nitelenmiş. O zaman şu 6'yı ne yapıyorum? Bir alıyorum. Yani A3 sayısını ben iki basamaklı sayıyı kime böleceğim? Direkt 6'ya böleceğim.
Ve buradan kalanım ne gelmesi gerekiyor? 3. O zaman sayı 6'nın katı olan sayıları niteleyebilirim. Çünkü son basamağım 3 olduğu için 6'nın katı olan kim var? 33 var. Başka yani A sayısını niteleyebileceğim 3 rakamı var. 30 var. 60 var. Bir de kim var? 90 var. Bakın 30, 60, 90, 6'nın hepsi nedir? Katıdır. Hocam peki 10'lu, 20'li, 40'lı, 80'li sayılar olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Sayı 6'nın katı olacağı için, kalanı 3 olduğu için, son basamağı verdiği için 6'nın tam katından 3 fazla sayıları düşündüm. Şimdi bak soruda diyor ki rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman ben kesinlikle 33'ü seçemem. Neden? Çünkü 3 ile 3 aynı olur. Şuradaki 3 ile 3 aynı olur. 63'ü de seçemem. Çünkü neden? 6 ile sondaki rakamla aynı olur ifademiz. O zaman kimi seçeceğim ben? 93'ü seçeceğim. Yani benim sayım esasen buradaki A rakamım, değer olarak A rakamım kaçmış değerli arkadaşlar? 9'muş. Tamam. Buna göre diyor 3A8 sayısının artığı, yani 398 sayısının bana neyini soruyor? Artığını. Son rakamı al dışarıya diyorum. 39 kaldı. 39'u kime böleceğim? 8'e böleceğim. 4 kere 8 32. Kalanım ne? 7. O zaman artığım da kaçtır? 7'dir diyorum 11. sorumuzda. Bir sonraki bölme bölünebilme test 4'ün çözümlerine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.